Aa, dikişlerim olduğunu unutmuşum. Aa. Tam olarak şuraya vurdum. Buradaki dikişin ağrısını size anlatamam. Herkese merhaba arkadaşlar. The Last of Us Part 1'in birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk defa bir PlayStation oyunuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Zaten küçüklüğümden beridir bu kolları pek iyi kullanamam. İlk bu geldi, ben bunu telefon zannettim. Alo. <laughs> La şaka, o kadar cahil değiliz. Biraz kötü oynarsam kusura bakmayın. Da bu kollara pek alışamadım. Hadi başlayalım. Dizi gibi oyun diyorlar bunun için ha. Orta zorluğunu seçtin. Mücadele seviyesi seçenekler zorluk menüsünden her zaman değiştirilebilir. Dayı biz karar verdik mi kararımızdan dönmeyiz ha. Başla. Sony Invector Entertainment gururla sunar diyor. Ben okuyana <laughs> kadar adamlar yeni oyun çıkar. Oo bakın arkadaşlar, benim kızım işte. Babasının gülü.
Tommy ben. Tommy, Tommy dinle beni.
Bu da benim yani arkadaşlar.
Tedarikçi tamam mı? Bu işi kaybedemem.
Babayım amına koyayım. Kız uyuyor, telefonda konuşuyor kız yanında. Tatlım kusura bakma.
Görüşürüz.
Benim aleyküm selam.
Selam. Günün güzel geçmiş ha?
Ya gündür geçer ya.
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
9.30 görmüyor. Pardon, 12.30 görmüyor musun? İzleyelim hele nasıl bir aile bunlar.
İşte.
Ne bu?
Bu ne?
Doğum günün.
Bugün ben mi doğmuşum? Saat almış herhalde arkadaşlar.
Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun.
Hala bozuk.
Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Ya. Mutlu aile tablosu arkadaşlar. Cringe, fazla cringe. Kız uyuyakaldı yine. Gülüm ya, babasının gülü. Hep böyle yoklukla büyüdü. Küçükken benden Barbie bebek isterdi. Ama ben param yetmediği için hurdalıktan küçük oyuncak arabalar getirdim. Onunla büyüdü kız. Ne günlerdi. Uyu babacım, hiçbir şey dert etme ömrüm boyunca, tamam mı? Ya gecenin bu saatinde ne telefondur ulan?
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat...
O zaman babamı arasana amına koyayım.
Babanla konuşmam lazım.
Sen nerede beni arıyorsun gece bu saatinde?
Ortalık...
Tommy amca, alo? Gecenin bu saatinde mi?
Ha vallahi ya. Bu ne, burada bir şey var, bir bakalım. Aa, en sevdiğim okuma kitabı Congregations. Bu bir dinozor kitabı. <laughs> Bırakalım şöyle köşeye. Yalnız ben anlamadım olay, bu çocuk bu odada tek mi kalıyor cidden? <laughs> Ulan ben kaç yaşıma gelmişim, bu odada tek kalmam ha. Kalsam da bir halay müziği açıp öyle uyuyakalırım çünkü korkuyorum. Size ne ulan, korkuyorum. Hele bak salona bak.
Baba?
Babacım neredesin? Şurası nere? Ben burada mı kalıyorum? Yok, burası sıçmak için bir klozet, banyo etmek için bir duş kabini, kendinize bakmak için bir adet aynamız bulunmaktadır. Saygın sevgiler, anladın mı? Sevgiler, çıkalım, burada değil babamız.
Babacığım?
Neredesin babacım? Kız iyice Yeşilçam'a başladı ha. Burada bir ses geliyor.
Bildirdiğimiz hareketliliğin ülke çapındaki
Burada mısın?
Kimse yok.
salgınla bağlantılı olduğunu
Neredesin sen ya?
Televizyon açık kalmış.
hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine
Burada ne yazıyor? Bakak hele.
Bize çok yakın.
dair duyumlar alıyoruz ve
Ne oluyor amına koyayım? Ne gaz sıkıntısı?
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Hele bak ya.
Ah.
Oha amına koyayım, canlı yayında karı patladı lan.
Ya.
Orada da bir patlama oldu arkadaşlar.
Baba!
Kız korktu ya. Bir olay dönüyor ülkede ha.
Baba!
Koş koş koş, kız korkuyor ya. Amına koyayım, küçücük kızı evde tek başına bırakmış. Böyle babam ölür lan.
Neler oluyor ya?
Neler oluyor hayatta?
Polisler de o tarafa doğru gidiyor. Amına koyayım çıkmış dışarı, kızı tek bırakmış, telefonu da yanına almamış zaten. Bunlar baba oluyor işte. Valla karını pompalarken iyidir, hiçbiriniz çocuk bakmıyorsunuz. O korkutuldu mu lan, deccal gibi geliyorsun.
Nihayet baba.
Sera, iyi misin?
Ne oldu?
Evet.
Ne oldu?
Buraya gelen oldu mu?
Az önce sen geldin ya.
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Niye? Ne oluyor amına koyayım, harbi olaylar dönüyor.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'larda bir sorun var.
Cooper'lar kim abi?
Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Hay! Ya bu ne amına koyayım bu?
Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel.
Babacım koru bizi.
Buraya gel.
Gerçi baba bendim değil mi? Kızım arkamda dur.
Jimmy.
Lan lan.
Jimmy sakın yaklaşma.
Bismillah!
Jimmy seni uyarıyorum.
Jimmy yaklaşma ananı sikerim Jimmy! Oç yaklaşma dedim sana.
Gel.
Ulan terk et terk et terk et, evi terk et. Kesin yine zombi salgını, lanet olsun ya. Çabuk acilen gidelim buralardan.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Yarram var herhalde, bir tek sen haber izlemiyorsun.
Birkaç fikrim var.
Bütün şehir arkadaşlar birbirine girmiş galiba salgının ilk günü.
Parazit gibi bir şeymiş. Nasılsın Sera?
Kötüyüm amca.
İyi misin tatlım?
Yok vallahi hiç değilim.
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Açın aç. Kızın morali yerine gelsin. Baran bari aç, baran bari.
Sağ ol.
Aynen buralardan gitmek lazım.
71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum.
Bak hele bak. Polisler o tarafa gitti. Ama tam tersi istikamet gidin.
Peki kaç kişi ölmüş?
Polisler çünkü genelde olay yerine gittiği için.
Epey ölen var.
Burada biri kaza yapmış.
Tanrım aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor.
Lo vana mırın lo. Bakın arkadaşlar.
İyiler mi soralım?
Yolda biri var.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Bas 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 amına koyayım bu salgında
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
otostop. Sikir çekil lan köşeye. Bu salgında araba biri mi alınır?
Yardım etmeliydik.
Ya nerede mi? Biz Süpermen miyiz kızım? Şehre girdik odur arkadaşlar. Bence böyle zamanlarda insan ormana kaçmalı.
Aa, durum çok kötü.
Oha trafiğe bak.
Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Lan bırak burası E5 otoyolu gibi olmuş.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve
He ya. Bak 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 arkadaşlar adamı yedi amına koyayım. Oo.
geri dön.
Vallahi da şey...
Tommy.
Lan salgın yayılmış.
Tommy!
Tam yarram bassana amına koyayım, ne bekliyorsun lan? Sana da emredene amına koyayım, bizi yiyecekler ya.
Lan öyle. Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Yarrak oldu, ne oldu?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Lanet olsun ya.
Sol yap, sol yap.
Tommy tam mala.
Çekilin yoldan hadi.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim.
Gerekirse ez adamım, gerekirse ez.
Arkamda dolu. Sıkı durun.
La bas git amına koydum malı.
Yürü!
İnsan mı kaldı? Hepsi öldü. Bas bas. Gerekirse herkesi eziyoruz.
Dikkat edin!
Ananı. Ben başka bir şey hatırlamıyorum. En son uyandan yedik.
Hey!
Ne?
Uyansana oğlum. Var ya bu aile nasıl hayatta kalmış ona şaşıyorum ha. Kır şunu emmi oğlu, kır lan. O an şehirde bir panik, bir teşgal havası vardı ki sormayın. Kızal Al. Lan kızı al, amına siktim zombisi, git millete saldır, benden ne istiyorsun? Oo. Kızı al, kayıplara karış yarram, ne duruyorsun şehirde?
Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Benim yüreğim acı. Ulan ama ay harbi oyun yapmışlar, şehirdeki panik havasına bak abi. Ha.
Bakma kızım, tamam mı?
Bakma kızım ama bak adamı yok. Kızım bakma ama bak adamı yok. Kızım bakma. <laughs> Nereye gideceğim ya? Şurada bir ben... Lan lanet olsun ya. Amına sana ehliyet veren firmayı sikeyim ben.
İnsanlar yanıyor baba.
Benim de yüreğim yanıyor kızım. Ay yanıyor. Kızım bakma. Kızım baba nasıl yanıyor? <laughs> Şaka yaparak kızın arkadaşlar psikolojisinin bozulmamasını sağlıyorum. La yavaş olun. İnsanlar güvenli değil arkadaşlar. Herkesten kaçmalı, ıssız yerlere gitmeliyiz. Ne oluyor lan? Aa! Ananı sikerim seni. Nereden çıktın birden? Bizi panik ettin. Ya ben kendim olsam korkmam.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Kıza bir şey olacak diye ben korkuyorum ya. Orospu çocuklarına. Gir gir gir, sen de gir, sen de gir. Oo. Ay panik oldum lan.
Otobana çıkın. Yürü, Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca!
Tamam. Çok fazla ses var oyunda.
Çok az kaldı.
Lan! Lan biri bizi kovalıyor gölgeden bak.
Yaklaşıyorlar.
Amına sikim biri bizi kovalıyor. Koş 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 koş.
Baba!
Ya sen baba baba deyip tecgaleye sokma kızım. Vallahi kurtaracağız. Billahi kurtaracağız seni. Lan tepeyi çık, tepeyi çık, koş lan hemen arkamızda lan. Ay kimse yok mu burada? Kaç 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 kaç. Orospu çocuklar bizi. Oh. Oh be. Kim bizi kurtardı yine?
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Ne kıpırdama amına koyayım zaten görmüyor musun biz düz insanız.
Biz
Emir bekliyorum.
Lan ne emri bekliyorsun?
Küçük bir kız var. Ama
Ne ama?
emredersiniz.
Ne emredersiniz amcık, bize silah... Ulan hasta değiliz lan!
sadece...
Ya ulan git zombileri vursana amına koyayım, madem o kadar ateş etmen meraklısın! Orospu çocuğu! Bak hala geliyor bize vuruyor ya.
Dur yapma.
Ananı siktim seni. Oh be. Bu bizi kurtardı.
Olamaz.
Lan!
Sera.
<laughs> Yapma ya.
Ellerini hareket et.
Kıza inşallah bir şey olmamıştır.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Oha lan.
Dinle beni, canı yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan.
Ya oğlum.
Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım.
Orospunun çocuğu, madem ateş ediyorsun.
Hadi kızım dayan.
Kıza ateş etme, bana et.
Biliyorum kızım, sık dişini.
Kızı vurmuş arkadaşlar. Kızımı vurmuş ya.
Sera.
Lan!
Kızım.
Ya lanet olsun ya.
Sakın yapma kızım.
Sabahtandır amına koyayım şehri tur attık bu kızı kurtarmak için.
Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen.
The Last of Us Part 1 başladı arkadaşlar. Ama ben o kızı oyun boyunca korumam gerekmiyor muydu ya?
20 yıl sonra. Lan ne 20 yılı, oyunu bitirdiniz amına koyayım ya.
Keyifler nasıl?
Bozuk.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı?
Kim?
Sağlam birkaç tane vurdular ama...
Onların yerini bana söyle, ben o pezevenkleri sikmesem benim de adım var ya.
Bak hallettim. O adamları Robert yolladı.
Şu an acaba dünya nüfusu kaç? Kaç kişi öldü? Kaç kişi kaldı?
Kontrol noktası açıldı.
Herkes ölmemiş arkadaşlar. Nüfusun sadece %98'i falan ölmüş. Sokaklar bakımsızlıktan ne hale gelmiş. Renkleri filan. Demek ki insan eli değmeyince doğa kendini yeniliyor ha. Çöplere bak. Hayat böyle devam edecek yani. Ben o kızı kaybettim. Ne anladım ama ben de öyleydim o gün. 20 sene sonra ne yapacağım ben?
Şuraya bak. Erzak kuyruğunu açmamışlar. Yiyecek yine tükeniyor galiba.
Burası yemek sırası. Vatandaşlar kuyruğa girmiş, hayatta kalanlar yemek istiyor, yemek yok amına. Ot deyin ot. Sıraya!
La bunlar iyi günlerdir. Dört deyin.
Merhaba asker ağa. Nasılsın? Ulan var ya size öyle bir kinlenmişim.
Çekilsene lan.
La yavaş ol daha iyisi.
Deli misin sen? Toz ol hemen.
Yoksa ne yaparsın? Söyle. Amına tamam. Tamam. Oyun bitti amına koyayım. Tamam ben anladım ki arkadaşlar bu oyunda af maf yok. Devlet eski devlet değil. Önüne gelene ateş ediyor. Mesela şu karıya biraz yanaşalım. Dur. Merhaba bayan. Çok katı bir yönetim. Bunu protesto edeceğim ben yeri gelince. Şu salgın bir bitsin. Hastalar mı diye kontrol ediyorlar arkadaşlar. Hastalarsa direkt infaz. Acıma yok. Demek ki 20 yıl sonra hayat böyle olmuş.
Gitgide daha çok insan hastalanıyor.
Galiba biz Robert denen bir tane lavuğu arıyoruz. Buralarda bir yerde olmalı.
İşte başlıyoruz.
Şşt, Robert sen misin? Ha, indir elini. Ha.
Bırakın geçelim.
Dönüp geldiğiniz gibi giderseniz yararınıza olur.
Gitmezsen ne olur?
Sizinle işimiz yok. Robert'ı istiyoruz.
Ha.
Arkanızı dönün ve basıp gidin.
Robert olma.
Konuşma oğlum.
Bana bak, arkanı dönüp siktir olup gitmezsen o kalın kafanı paramparça ederim.
Ananı sikerim senin.
Sikerler.
Çatışma başlamış ki.
Hazır mısın?
Evet.
Yalla değilim amına. Ay. Ay hala da vuramıyor. Kaçma amını. Lan ne kadar zormuş burada adam vurmak. Ananı sikerim. Seni var ya vurura vura öldür. Seni döve döve öldürürüm ha. Uy ne biçim vurdum amına. <laughs> Adamın kafası yok oldu. Kontrolleri ben bir iyice öğreneyim bu PlayStation'ın. Lan gelme. Yarra. La amına kodum aptalı. Teslim oldun mu?
Dinle beni.
He?
Anlaşabiliriz, tamam mı?
Konuşana kadar. Elimde bir tane şişe var arkadaşlar. Bu yeni adamları şişeyle öldürmeye çalışacağım. Lan.
Hey!
Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar ben hafif nişangah yardımını açtım da tamamını açmadım. Öyle %30 yardım açtım. %100 açmadım. Tam çok kolay olmasın diye gene vuramıyorum. Ses çıkardık. Gel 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 gel. Senin amına koyacağım ben. Şşş, sesini çıkarma dayı. Şşş. Sus lan. Sus lan. Hele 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 hele. Cesedi taşıyamıyorum işte. Gelin gelin hepinizi teker teker alacağım. Oha! Amına kodum çocuğu ses çıkarma, oha nedir? Şş, hele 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 Helal. Helal. Robert piçini bulmayana kadar size huzur yok ha. İki kişi gitti bile baba. Biz bu işi yapmaya başladık ha. PlayStation'ı bile çok çabuk öğrendim. Ya var ya. Ulan bu Robert kimmiş, böyle bir sürü adamı var. Bizim niye hiç kimsemiz yok? Dur ben mermi değiştireyim bir. Senin kör gözünü sikim, öyle mi vurulur? Şöyle vursana direkt adama. Neredesin Robert piçi, neredesin?
Siktir.
Ay Robert orada.
Siktirin gidin ulan başımdan.
Konuşmak için geldik.
Lan seni burada bırakır mıyız amcık?
Sizinle hiçbir sik konuşmayacağım.
Teslim ol.
Siktirin gidin.
Şinaşi, bu senin son şansın.
Kaçıyor.
Ben onu yakalarım. Ben onu yakalarım şimdi. Koş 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 koş.
Robert.
Joel bu taraftan. Hadi bu tarafa kaçtı.
Biliyorum, dur dur. Amını siktim, kapıyı kilitlemiş. Korkak herif, kaçma. Robert amın evladı, sen askerleri yolluyorsun diye kendin kalkıyorsun. Bu dünya ikimize dar. Amcık. Şuradan gitti. Ulan göremiyorum. Buraya ulan adam bizi atlatacak. Ben malım ha. Nereye? He? Eller yukarı, donlar aşağı.
Alınmaca yok değil mi?
Olur mu hiç?
Süper.
Nereye kaçıyorsun? Cidden sen bunu yapabileceğini mi zannettin?
Ağzına sıçayım ya.
Silahlar nerede?
Benim... Siktir.
O silahlar nerede?
Yeter, yeter, yeter.
Yeter.
Sızlanmayı bırak.
Aa, ele vurma. Söyle Robert, silahlar nerede?
Hepsini sattım.
Senin ben o ananın amını sikeyim. Paralar nerede? Silahlar kimde dedim bir daha
Bana birkaç gün ver dedim.
Silahlar kimde?
Ananı!
Ben de bacını.
Silahlarımız kimde dedim.
Ateş böceklerine verdim.
Bir çeter kaşlar, orospu çocukları ateş böcekleri demişken ne?
Ne? Duyduğum en kötü fikir bu.
Evet arkadaşlar, Robert piçini bulup öldürdük. Anladığım kadarıyla biz bir silahların peşindeyiz. Bizim silahlarımızı çalmışlar. Yani silah olmadan bu cihanda hayatta kalamazsın. Öyle bir dünya olmuş. Namussuzluklarla dolu. Birinci bölüm biraz tuhaftı. Değişik başladı, değişik devam etti. Ben zannettim o kızı ömür boyu saklanıp kurtulacağız. Biraz tuhaf ilerledi. Hikayeyi daha tam anlayamadım arkadaşlar. 2-3 bölüm sonra filan tam kafamıza girer. Bu serinin devamını çekmemi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.